Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lavaş ekmek tarifi vermek istiyorum. Hemen yapılışına geçelim. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağından birazcık az sıvı yağ kullanacağız. Sıvı yağını en son hamuru toparlarken kullanıyorum. Bu şekilde elime yapışmadan güzel bir hamur yoğuracağım. Tahta kaşık yardımıyla erimesini sağlıyorum mayamın. Daha sonra da çok hafif ele yapışan yapışmayan arası bir hamur yoğurmamız lazım. Bütün malzemeleri homojen bir şekilde karışmasını sağlıyorum. Hamurumu yoğururken ilk başta tahta kaşık kullanacağım. Tahta kaşıkla karıştırılamayacak kıvama geldiği zaman elimle yoğurmaya başlayacağım. Şu an kabımda 5 bardak un var. Sizin ununuzun sıvı çekme miktarına göre un miktarı değişebilir. 5 bardak unumun hepsini kullanıyorum. 5 bardak artı 1 yemek kaşığı un kullandım ben tarifim için. Bakın yavaş yavaş ekliyorum ve karıştırıyorum tahta kaşıkla. Elimi ilk başta hamura bulamıyorum. Artık hamurum katılaşıyor. Şimdi de elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle bir hamurumu toparlıyorum. Elimle yoğurmaya başladım. Yumruklaya yumruklaya hamurumu yoğuracağım. 5 dakikada toparlanacak. Sıvı yağımı da artık ilave ettim toparlanması açısından. Baktım ki hala elime yapışıyor. Bir yemek kaşığı daha un ekledim. Un markam da Bim'in efsane unu. Sizlere de tavsiye ederim. Güzel bir un. Yıllardır ben bu unu kullanıyorum. Hamurumu yoğurdum. Orta yumuşaklıkta ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. Şimdi bir poşet geçiriyorum ve yarım saat mayalanmasını sağlıyorum. Havalar sıcak olduğu için kolay bir şekilde mayalanacak. Evet, hamurumun mayası geldi. Bakın tel tel olmuş. Güzel bir mayalanma. Gördüğünüz gibi. Tezgahıma un serpiyorum.
Ve hamurumu tezgaha alıyorum. Bu ölçüden 14 adet lavaş ekmek çıktı. Siz miktarı azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Bu 14 tane 4 kişilik aileye rahatça yetiyor. Şimdi bıçak yardımıyla mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Mandalinadan bir tık daha küçük olabilir. Servis tabağı büyüklüğünde açacağız. Tezgahınızda mutlaka unlayın, yapışabilir. Hala biraz yapışan bir hamur. Evet. Şimdi merdane yardımıyla un serptik. Açalım servis tabağı büyüklüğünde. Yanmaz yapışmaz bir tava kullanın. Önceden ısıtın. Hamuru açamayan bile, ben bile çok açamıyorum yani. Merdane ile kolay bir şekilde açılıyor. Oklavayla da açabilirsiniz. Tercih sizin. İkinci hamuruma da geçtim. Büyüklüğünü de siz de görmüş oluyorsunuz. Güzel bir şekilde kabarıyor. 25-30 santim arası açmanız çapı yeterli. Tavama koydum. Size de hızlı çekimde göstereyim. Bakın yavaş yavaş kabarıyor. İçerisinde zaten çok az bir miktarda maya var. Arkasını çevirdik. Arkalı önlü pişirelim. Sofra bezinin arasına koyuyorum bu şekilde. Üzerini kapatıyorum ki kurumasın. Daha sonra poşette saklıyorum. Evet, bazlamalarım hazır. Bu şekilde deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.